Cesur Pati ve Kaybolan Kokular. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın kenarındaki şirin bir köyde üç sevimli yavru köpek yaşarmış. İsimleri Pati, Fındık ve Çıtır'mış. Bu üç arkadaş her sabah birlikte uyanır, çimenlerde yuvarlanır, neşeyle havlayarak köyü dolaşırlarmış. Ama aralarındaki en meraklı ve en cesur olanı, bembeyaz patileriyle tanınan Pati'ymiş. Bir sabah oyun oynarken Pati aniden durup burnunu havaya kaldırmış. Bu koku hiç tanıdık değil" demiş. Fındık kulaklarını dikmiş: "Belki uzaktaki ormandandır ama orası tehlikeli." Çıtır hemen kuyruğunu indirip fısıldamış: "Bence biz burada oynayalım." Ama Pati çoktan burnunun peşine düşmüş bile. Koku onu ormanın kenarına kadar götürmüş. Merakı onu öyle sarmış ki arkasını bile dönüp bakmamış. Çıtır bir süre sonra endişeyle onu takip etmiş. Ama çok geçmeden ormanın içinde Pati'yi kaybetmiş. Seslenmiş, havlamış ama cevap gelmemiş. Çıtır korkarak köye dönmüş ve olanları Fındık'a anlatmış. Fındık ne yapacağını bilememiş. Ama sonra aklına köyün yaşlı ve güçlü çoban köpeği Dadaş gelmiş. Hemen gidip yardım istemiş. Dadaş her zamanki gibi ağır ve emin adımlarla yürümüş. Fındık ve Çıtır da korksalar da dostları için peşine takılmış. Ormanın derinliklerinde bir ağacın dibinde minik bir beyaz patinin titrediğini görmüşler. Pati oradaymış. Ayağını incitmiş, yürüyemiyormuş. Gözleri dolu dolu onlara bakmış. "Korkmuştum ama geleceğinizi biliyordum" demiş. Dadaş gülümseyip Pati'yi sırtına almış. Fındık ve Çıtır onun etrafında neşeyle koşmaya başlamış. Pati artık yalnız olmadığını ve dostlarının onu asla bırakmayacağını anlamış. Eve döndüklerinde köydekiler onları alkışlarla karşılamış. Pati o günden sonra biraz daha dikkatli, Fındık ve Çıtırsa çok daha cesur olmuş. Ve köyde herkes şöyle dermiş: "Gerçek cesaret yalnız gitmekte değil, dostlarla birlikte yürümektedir." Pati, Fındık ve Çıtır artık sadece yavru köpekler değil, küçük ama kalpleri büyük kahramanlarmış.